Biz Cumhuriyet çocuklarıyız. Hayallerimiz kendimizden büyük. İçimizde kocaman bir dünya var. Bir gün biz de büyüdüğümüzde ülkemize katkı sağlayacağız. Tıpkı Atatürk'ün bizden beklediği gibi.
Bizim hayallerimiz Türkiye'nin yarını. Çünkü biz Cumhuriyet çocuklarıyız. Sorumluluğumuz büyük ama inancımız daha da büyük. Cumhuriyet bizim, Cumhuriyet biziz.
Biz Atatürk'ten aldığımız güçle geleceğimizi çocuklarımızın umutlarıyla yeşertiyoruz. Cumhuriyet bizim, Cumhuriyet biziz.